Evet, şu an stüdyoda e, gerçekten oyunculuğuyla tanıdığımız ve e, yaptıkları işlerle de bunu ispat etmiş e, arkadaşlarımız var. Onların da katılacağı bir imtihan söz konusu. Gökhan abi de kliplerinde böyle kendini parçalamalar, böyle bir şey, rolden role giriyor. Her klibinde bir, bir histerikli bir, bir yerlere yatmalar, bir şeyler. Büyük oyunculuklar var. Şu anda acting performans. Acting performans yarışacak.
Hadi bakalım.
Kim daha? El mi yaman, bey mi yaman bölümü başlıyor. Acting performans, yüz yüze bölümümüz adı. Ben size bazı durumlardan bahsedeceğim. Yüzünüz kapalı olacak ben bahsederken. Durumu anlattıktan sonra yüzünüzü açacaksınız. O anki yüz ifadeniz.
Ha.
Acting performans yarışı. Atiye, sen de varsın lütfen.
Eyvah.
Gökhan abi buyur. Şov yapmasıyla olmuyor kliplerde Atiye Hanım. Buyurun efendim.
Ne yapacağız?
Çocuklar, bunlar yüzümüzü kapatmak için. Ha, şöyle.
Teşekkür.
Şimdi biz yüzümüzü kapatıyoruz. Sen bir ifade söylüyorsun.
Kapatıyoruz.
Sonra hepimiz aynı anda
Açma sen, boş ver.
İfade değil. Ben bir durumdan, ben bir durumdan bahsediyorum.
açıyoruz ve o ifadeyi mi?
Diyorum ki mesela Atiye çocuğuna bir tane şarkı söylüyorsun. Ama bilmediğin bir dilde bir şey öğrendin.
Çocuğun beğenmedi.
Şarkı söylüyorsun çocuğuna. Çocuğun da anaokulunda o dili öğrenmiş. Çat diye sana diyor ki anne saçma sapan bir şarkıyı söylüyorsun diyor. Sen de ay o zaman o anki yüz ifade. Mesela şu, şunun gibi. Tamam mı?
Tamam, okey.
Öyle bir şey.
Okey.
Haydi. Geliyor. Bir şarkıyı çok beğendin ve okumak istiyorsun. Tüm anlaşmaları yaptın ve imza atmak için gittiğinde Kenan Doğulu'nun o şarkıyı senden önce aldığını öğrendin. O anki yüz ifaden. Üç, iki, bir. <laughs> Siz, siz niye aynı şey yaptınız ya?
Ne yapmışız?
Bir alkış alalım bu ifadelere. Görelim bakalım neler yapmışlar. Sen bir, sen çıldırdın gibi yani.
Ben bir şey oldum.
Abi benimki bayağı sevimli.
Atiye sen evet sevimlisin. Ne, niye öyle yaptın?
Ben iyi oynamışım ya.
<laughs> Seninki çok iyi ama Gökhan çok komik.
Ben yazık hani ah, ah
Gökhan da şey...
Bence sen fark etmedin.
be.
Vay be.
Ah be abi ya.
Ha, ah.
Kardeşim be falan.
Yapma ya, gerçekten mi benim ifadem?
Bence seninkisi şey, keşke Ajda Pekkan alaydı. <laughs> Burada, burada
<laughs>
Bizimki çok sahte.
Yabancıya gitmedi diye benim hani yani
Seninki
yabancıya gitmedi,
Kenan Doğulu
çok iyi.
ya sorun yok.
olduğu için.
Evet, evet.
Hadi bakalım bir sonraki durum. Bir restoranda yemek yerken birkaç masa ötede senin birebir tanışmadığın ama yakın arkadaşının sevgilisine benzettiğin biri olduğunu gördün. Çaktırmadan telefonu çıkarıp arkadaşına atarak durumu soracakken birden telefonunun flaşı sevgili zannettiğin kişinin yüzüne patladı ve göz göze geldiniz. O anki yüz ifaden. Üç, iki, bir. <laughs> Bravo abi. Ya ikiniz gerçekten hep aynı şeyi yapıyorsunuz ha. Görelim, görelim bakalım.
Biz ikimiz mi?
Yok yok, Gökhan abiyle Ceyhun.
Atiye
Atiye.
Atiye önüne bak.
Ha evet.
Aa güzel.
Atiye yok.
Belki, belki
Atiye tele...
Güzel.
gerçekçi.
Atiye telefona bakıyor.
Evet evet doğru.
Yani bunda ne var lan bir şey yanlışla.
Hani olmamış gibi. Hani olmamış gibi davranıyor.
Yok. Hayır bir flaşı kapalıydı ya falan.
Çok soğukkanlı. Bana baksana cin çarpmış gibi.
Aynen aynen sen. Gökhan abiyle, Gökhan abiyle Ceyhun'da şaşkınlığı ve büyük overacting görüyorum.
Ceyhun'da büyük oyunculuk var.
Ceyhun kusura bakma.
Evet, overacting olmamış.
Overacting görüyorum. Ama e, Begüm'de buna nazaran Begüm'de gördüğüm şey e, şaşkınlık ve pişmanlığın ve
Begüm biraz üzülmüş gibi duruyor.
Evet, aynen.
özrün kombinasyonu bir duygu.
Tam
Ay aslında
Bravo.
olarak bunu düşündüm.
aslında
Bravo. Begüm sana alkış.
Tam olarak bunu düşündüm.
Bakışlarında özür görüyorum.
Begüm utanmış.
Hadi. Bir sabah uyandın. Gece arkadaşlarınla beraber eğlenmişsin. Ama gecenin bir zamandan sonrasını hatırlamayarak uyandın. Neler yaşadın falan diye. Tuvalete gittin, elini yüzünü yıkadın. Kafanı kaldırdın da alnında az önce hemen hemen e, tepkide gördüğümüz gibi alnının ortasında kocaman bir alev dövmesi var. Alev. Fire. Atiye. O anki yüz ifaden. Üç, iki, bir. <laughs> Abiciğim görelim bakalım ne gördük? Sen alnına aynadan değil kendin mi bakmaya çalışıyorsun Begüm?
Hayır, aynaya bakıyorum o şekilde.
Ya sen aynaya gözünü şaşı yaparak mı bakıyorsun?
Hayal et. Evet.
Ceyhun'un deminki fotoğrafını mı koydunuz ya?
Aynısı,
<laughs>
Ceyhun, Ceyhun aynı şaşırdın.
aynısı.
Ama bu var. <laughs> Evet.
Sen mutlusun ama alev dövmesinden.
Evet, o dalga geçmiş.
Ya sen hakikaten sen gülüyorsun ya.
Ben, ben Sevdin. E, evet, komik geldi bana. Ben gülüyorum.
Ama o dövme o silinmiyor.
E, İşte gideceğim, sildireceğim.
Lazerli.
Ha ya çocuklar görü, çocuk görecek eğlenecek diyorsun.
Lazerli. Ay benim anaokulunda yapmışlardı ya.
Ha, komik.
Feyza Ferah değil mi?
Ferah Feza.
Ferah Feza.
İsmi ne kadar güzel ya Ferah.
Aynen.
Ya buradaki puanı arkadaşlar ee, Gökhan abi diyenler alkışlayabilir mi?
Benim alnım geniş ya ondan.
Alnı geniş.
Evet.
Atiye diyenler, Atiye diyenler.
Kaybettim.
Üç kişi alkışlıyor lan. Atiye gerçekten üzüldüm senin için. Begüm diyenler, Ceyhun diyenler. Kafam karıştı. Oha Gökhan abi kazandı. Ya bir dakika büyük oyunculuk ben bunu sevmedim. Neyse bravo Gökhan abi bravo. Tamam. Bir tane daha son bir tane daha oynayalım sonra.
Ama artık şaşkınlık olmasın. Hepsi şaşkınlık ifadesi.
Şaş, şaşırma kardeşim sen de geril.
Şaşırmaktan yamulduk.
Allah Allah. Bilgisayarın bozuldu. Tamirciye götürdün. Geri almaya gittiğinde tamirci sana tüm dosyaları kurtardığını söyledi. Sen de kurtaracak bir dosya olmadığını söyleyip bilgisayarı açtın. Eski ilişkine dair unutmak istediğin ne kadar fotoğraf varsa hepsi önüne döküldü. Ya Rabbim Allah'ıma salli. Yaradana sığınırım ya. Üç, iki, bir.
Atiye mimiğini saklayarak kazanamazsın. Çok uyanıksın be. Görelim bakalım neler yaşandı. Gökhan abi ne yapıyorsun Allah aşkına? Gökhan abi.
Yani işte öyle bir hazırlık.
Mi...
Bir üzgün üzgün olma hazırlığı ya da
Ha? Yanında yenge mi var şu anda?
Ceyhun,
Evet.
Öyle bir durum mu?
Ceyhun film afişi
<laughs> Aşkım benim
olabilir abi,
gibi olmuş, çok
değil.
olabilir.
güzel.
Begüm, Begüm gene duygusunu belli etmeye çalıştı Begüm.
Alt dudağıyla.
Duygunu belli etmeye çalışıyorsun.
Ben balık burcuyum.
Oyunculuk, oyunculuk duygunu gizlemektir. Bunu hiçbir zaman unutma. Bunu bir kenara not. Oyunculuk duygunu gizlemektir.
Şimdi seni kızdırdım.
Ceyhun, bunları ikiniz beraber not alın.
Oyunculuk <laughs> duygunu gizlemektir.
Evet.
Aynen.
İzlemektir oyunculuk duygunu.
Aynen.
Derse yazarım.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman burada.
Hiç hiçbir şey
Ben
Burada Ceyhun diyenler.
yapmamaktır.
ben
Ben de alkışlıyorum Ceyhun'u. Begüm. Begüm de alkışlayan ya. Ben Bravo.
Ceyhun Ceyhun.
Atiye diyenler. Aa, Atiye. Gökhan abi diyenler. Herkes eşit. Acting performans eşitlikle bitiyor. Bravo hepsine.